Osmanlı'nın en çalkantılı dönemlerinden birinde kaderi değişen, bir isyanın gölgesinde tahta çıkan şehzade. Bu, birinci Mahmud'un hikayesi. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sultan birinci Mahmud, Patrona Halil isyanının dumanı dağılmadan, bin yedi yüz otuz yılında hilafet sancağını omuzladı. Önünde, yıkılan bir düzeni yeniden inşa etme görevi vardı. O, Lale Devri'nin yıkımından ders alarak, batıya açılmaktan çekinmedi. Ünlü Fransız subayı Comte de Bonneval'i ülkeye davet etti. Humbaracı ocağını modernleştirdi. Diplomaside ve savaş meydanında başarılar kazandı. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması ile Avusturya'ya karşı önemli toprakları geri aldı. Bu başarı, durgunluğa giren devlete taze bir nefes aldırdı. birinci Mahmud, on üç Aralık bin yedi yüz elli dörtte hastalığına rağmen çıktığı cuma namazından dönerken, Demirkapı'da, at sırtında vefat etti. Yeni Cami Turhan Valide Sultan Türbesi'nde, babası ikinci Mustafa'nın yanına gömüldü. birinci Mahmud'dan sonra tahta çıkan üçüncü Osman, sarayda neden gürültülü çivili ayakkabılarla dolaşıyordu? Saray kadınlarının ondan köşe bucak saklanmasının ardındaki o ilginç hikaye neydi? Bir sonraki videomuzda üçüncü Osman'ın dönemini anlatacağız. Kaçırmamak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.